Bana da şey ayağıyla kafasını
Oo.
Oo.
Ekran yetmiş sekiz buraya gelir misin?
Koltuk beşindeki ölmüyor lan. Koltuk beş ölmüyor. Aa. Yarra. Ne yapacak ha? Vuracağım şimdi sen beni. Oo ölüyorum. Aa, aa, aa ölüyordum lan. Oğlum az kalsın ölüyordum lan gerizekalı. Az kalsın ölüyordum.
Kazanan ekip Brentwood oldu. Yes sirski.
Clarkson on lira atmış ömrüm.
<laughs> Allah Allah sağ.
Allah razı olsun.
O Remzi'm on lira atmış ömrüm.
Yayında mısın?
Tamam ben yayını kapattım ya. Sizin Allah'ınız.
Bir anda kurup P D basıyor.
Ç Ç Emoğlu.
Ç
Geç arkaya, geç arkaya.
Hiçbir titremeye bak amına koyayım. Ruhsuz kaçtınız. Çocuğun hepsi burada.
Oğlum kadrajı bozma.
Durun oğlum bitirmeyin ha.
Yallah Fenerbahçeliler yallah.
Ne oluyor?
Adam kamerayı
üç, iki, bir.
Ya yandan it atıyor Allah'ını Muhammed'ini sikeyim ya. Bayrağını at.
Ama izle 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 izle.
Of of gökten seks, Aspect ağzına yarrağımı aldı, grup seks yaptılar, Aspect ağzına yarrağımı aldı, ağzına yarrağımı aldı.
Gel sal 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 kumluğa gel, sal kumluğa gel, bizim kumluğa. Ne Nereye gidiyorsun? Pite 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 gel.
Oğlum vur şunu!
Gel bunların.
Bir şeyler daha oluyor ve bir araç ters döndü E B S tarafından. Şimdi Creep indi. Sosyal oluşum bir tanesini bile vuramadı. Hala vuramadı. Ben şok amına koyayım. Lan silah.
iki bin saat fivem'ler bana konuşabiliyor.
Aynen altı bin saat fivem kanka. altı bin saat fivem.
altı bin.
Harbi.
üçe katlamışım on sekiz bin saat.
Furkan.
Aynen kanka. Benim de yan hesapları toplayınca elli altı bin saat yapıyor kanka.
Oha amına koyayım.
Git git git. Tamam ben bak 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 bizim bak söyle bizim bak öndeki reis öndeki reis git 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 git. İndi indi. Bak dümdüz üzerinize al tekerleğini.
Armor bas, armor bas. Ananı sikeyim.
Dost bas dost bas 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 bas.
Tamam.
Attım attım attım.
Ya bir çek arabanı bir.
Seni.
Köfteci düşsene annenin memelerini asılıyorum ve
Doberman gel bili bil bil bili bili bil. Doberman. Tokat manyağı.
Sana açtı o masa bak.
Döverim seni.
Adam mı konuşuyor da mikrofon ne amına koyayım.
Ananı s- <laughs> Orospu çocuğu.
Vur Ozi, vur Ozi, vur.
Lan yapma yapma.
Yanlışlıkla yaptım, yanlışlıkla, yanlışlıkla, yanlışlıkla. Sebi çek.
Bak öldürürüm, git lan uzaklaş. Canım bir bak, vurmuyorum, öldürmüyorum, git uzaklaş. Beni öldürmeme gerek kalmadı fazla.
Mesela bildiğin değerli bir şeye iş denir. O işi çalmaya da işi koymak denir. Lap işi koydum, tıp yol aldım.
Yolda beni de alın, beni de alın, beni de alın, beni de alın, beni de alın. Sen ne yapıyorsun oğlum? Almadınız beni. Öyle bir şey hayatta yapmadım. Ha tamam.
Yemin ediyorum var ya, bu Kemal yüzünden çekmediğim şey kalmadı.
Beni almadın,
Beni almadın, beni almadın. Anasını siktim, beni almadın diyorum ya.
Allah'ı sikeyim, beni almadınız. Almadınız, sinemada bıraktınız beni amına kodum çocukları.
Buraya kadar.
E-spam.
Amına kodumun oğlu. Zavira dinleyici olsan mısın?
<laughs>
Bana versene sen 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 sen
Arkadaş şu şu arkadaş binsin.
Bıraktım ölüyü.
Ya maksimum bed for kanka.
Maksimum bed for.
Ben aldım birini.
Lan gene ben yanıyorum, ananızı sikeyim ekip gibi ölün ya. Ölün, asın kendinizi amına koyayım, asın ya. Öldürün kendinizi ya. Heh gel buraya.
Bak bak kim var elinde, bak bak. Ya bak gidiyoruz yavaş yavaş. Babasının yanına götürüyorum onu.
Gay bara mı?
Babasının yanına götürüyorum gay bara.
Alo, duyuyorsunuz mu beni? Şey nerede? Tel nerede?
Karı gibi kesin diye takmışsın ağzına yüzüne.
Nereden bileyim karıyım belki.
Oğlum beni bir bırak.
<laughs>